Ben burada Akın'ı Sancar'a verirsin diye çıldırıyorum. Sen orada sauna keyfi mi yapıyorsun? Sana gerçekten inanamıyorum ya. Gerçekten.
Uzatma Lale, niye aradın? Akın'ı Sancar'a vermeyin diye yalvaracaksan ben daha karar vermedim.
Yiyor.
Bak. Sakın yanlış bir karar verme, tamam mı? Benimle konuşmadan lütfen bir şey yapma. Lütfen. Kapatmam lazım. Görüşürüz.
Kimle konuşuyordun? Kime yalvarıyordun konuşalım diye?
Müge. Ee, Müge iyice içine kapanmış da. Öyle söyledi Gediz.
Ama mümkünse bir süre içinde kapalı kalsın. Ee Gediz nerede?
Teknelerin orada. Stelo geldi, onunla konuşuyor.
Anne ışık yapma, ışık yapma. Işık yapma.
Sen odanı bir sevmedin ya. Devamlı Gediz'in odasındasın.
Yo, seviyorum odamı. Sadece sabah buraya gelmiştim de öyle kaldım burada.
Yok yok sen o odayı bir sevmedin. O oda bir basık zaten.
Of Sancar ya. Her şeyi denedim, bir bu kaldı öyle mi? Ben marinada çalışıyorum. Tamam mı? Uzatma artık lütfen.
Geçen gün aklıma ne geldi? Sen iş ararken otellere falan başvurduydun ya. E veririm bizim otellerden birini. Öyle dış ilişkiler falan da değil. Kafadan genel müdürlük ha?
Sancar istemiyorum. Ben marinacılığı çok sevdim. Marinada kalacağım.
Marinacılığı çok sevdim.
Hı hı. Hayallerimin işi buymuş. Tamam. Sen niye geldin?
Sana bunları getirdim. Meleğe biraz okul baktım da. Al bak.
Gerçekten mi?
Kızımızla bir düzen kuracağız dedik ya. Bak işte.
Sen en çok hangisini sevdin?
Bak bunların içinde... Hah bunlar. Bunlar dil konusunda bayağı iyiler. Ama Melek iyiydi değil mi dil konusunda?